Soru şu: bu siyah köpek arkadaşım bu adamı kaç farklı şekilde baskılıyor ve bunlar hangileridir? Mesela üç farklı şekilde baskılıyor, oyuncak getiriyor, objesini alıyor, şöyle yapıyor. Videoyu beraber bir yorumlayalım. Az önce şu yalamayla ilgili bir bilgi vermiştim size. Evet, bu adamı köpek yalayarak baskılıyor. Bunu nasıl anladık? Köpek adamı dört saniyenin üstünde beşinci saniyeye taşacak şekilde yalamaya devam ediyor. Bu üste atlamakla, diş kullanmakla ya da oyuncak getirmekle aynı şey. Sorumluluk alıyor ve bu durdurulmalı. Nasıl durduracağımızı anlatacağım birazdan, bekleyin. Şimdi ikinci yöntemde ne? İkinci yöntemde baskılama yöntemi, adamın üstünde bu köpek, fark ettiniz mi? Bir vücut parçası ya da vücudunun tamamı fark etmiyor. Bu kafası, patisi, arkası, önü hiç fark etmiyor. Bir vücut parçasını eğer sizin üstünüze koyduysa köpek ya da başka bir köpeğin üstüne, bu baskılamakla ilgili bir şey. Ha, hiç mi o bağlantıyı kuramayacağız? Evet, bizi baskılamasına fırsat vereceğiz köpeğin ama önce onun güvenini kazanacağız. Sonra bunları yapacağız değerli arkadaşlarım. Şimdi yolun başında olduğumuzu varsayarak hep yorumluyoruz videoları ve bu köpeğin adamı da vücut parçası koyarak baskıladığını da söylüyoruz. Şimdi yapılması gerekenleri konuşalım gelin birlikte. O kadar da basit ki verilecek cevap. Köpek seni yalamaya başladı. Saymayı biliyorsun. Başla saymaya sen de. bir, iki, üç, dört. Bak beşinci saniyede eğer hiç kıpırdamazsan hala bu köpeğe sorsak desek ki ne oluyor? Köpek der ki ne olsun işte, sorumluluğunu alıyorum çağrının der. Hı. Ama bak bu denklemden köpeği de kendimizle sıyırıp hem de bir de üstüne olumlu bağlantı kazanmak o kadar kolay ki. Başlasın bir, iki, üç. Sen üçüncü saniye bittikten sonra kafanı çek. Dimyat'a pirince giderken eldeki bulgurdan olan köpek. Tanıdın mı bu köpeği? Değil mi? Bak çünkü baskılamaya geldiği gelmişti. Sen bu hareketi üçüncü, dördüncü saniye, yani beşinciye geçmeden çekersen kendini, ama şey yapma. Hani böyle hemen daha birinci saniyede de çekme kendini, bir bekle. Üçüncü saniye geçsin, dördüncü saniyenin içine geldik. Hala yalıyorsa beşe geçmeden çek kendini. Bak ne oldu köpek? Defterine şöyle yazdı. Saygı duyuyorum, çağrıya saygı duyuyorum yazdı. Neden? Çünkü ben ne yaptığımı biliyorum. Sen de biliyorsun. Köpeğin zamanı nasıl yorumladığını, beş saniyelik o kısa kontrol zamanının ne kadar önemli olduğunu biliyorum. Peki nereden biliyoruz başka bunu? Göz hapsinden, değil mi? Yazanlar oldu yorumlara ki köpek kadını da göz hapsine alıyor. Adamı baskılarken kadını kameraya çeken kadını da göz hapsine alıyor. dört saniyenin üzerinde bakışlarını çekmezse bu da yine baskılamayla ilgili bir şeydi. Bak yalamada da bir beş saniye kuralı çıktı karşımıza. Beden dili video eğitimini almış olan arkadaşlarım varsa aranızda, onlar oho bu da bir şey mi? Beden dilinde nerelerde var başka beş saniye diye hemen içlerinden geçirmişlerdir eminim. Hatta dışa da vurmuşlardır kuvvetle muhtemel. Çünkü öyle görmezden gelemeyeceğin şekilde bu beş saniye köpekli hayatımızın içinde. Ben size şimdilik ufak ufak parçalarını paylaşıyorum. Peki o halde artık bizi yalarsa Dimyat'a Pirince giderken onu bulgurdan etmenin yolunu biliyoruz. Ve bulgurundan olan köpek arkadaşım üzülmüyor. Sakın öyle düşünmeyin. Ulan baskılayacaktık Allah kahretmesin demiyor. Seni baskılayamadığı, senin ne yaptığını bilerek saygılı ve dengeli bir köpek olarak ona verdiğin her cevap köpeği mutlu ediyor. Daha ne olabilir ki? Sorumluluğu verebileceği, güvenebileceği bir insanla karşılaşmaktan. Çünkü insan dünyasında yaşıyoruz ya, kurallara biz hakimiz. Gerçek ormanda yaşasak o zaman biz aynı duyguları köpeğe beslemeliydik. Ama şimdi bu noktada şehir hayatında sorumluluğu bize verebiliyorsa, bizi baskılayamıyorsa, ama Çağrı bizimki yalamayı çok seviyor. Öyle değil işte. Sen yalanmayı seviyorsun belli. Ben de seviyorum. Evet öyle. Ve yani on on iki dakika bir Dogo Argentino'yla on iki dakika öpüşmüşlüğüm vardır benim. Video kaydı da var bunun. Dudaklarım, onun dili benim dudaklarım yara oldu. Böyle şak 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 yaladı. O günler şey diyordum. Bu köpek bana aşık. Ha, ben de yani işte o öpecek mi beni? Öpsün ulan ne olacak diyordum. Ama şimdi artık biliyorum. Sen de biliyorsun. Benim düştüğüm hataya düşme. Benim deneyimimi kendi deneyimin haline getirmek, evet insana dair bir şey. Hadi hep diyoruz ya bak bu köpeğe dair bir şey. Bu da insana dair bir şey. Benim yaptığım doğru olmayanları sen yapma diye anlatıyorum. Haliyle köpek arkadaşım seni yalamaya gelirse bu cevabı verirsin. Peki başkasını yalarsa mesela şimdi adam hadi uyumuş bayılmış kalmış. Biz de videoya çeken kişi olalım. Bu köpeği adamı baskılamaktan alıkoymamız lazım değil mi? İnsan dünyasında insan baskılamamalı köpek arkadaş. O zaman da kural ne? Hatırlayın hadi. Değişkenle araya girerim. Değil mi sevgili arkadaşlar? Değişkenle araya girerek. Yani mesela burada nasıl değişkenle araya gireceğiz peki? Elini köpeğin yaladığı adamın kafasıyla köpeğin ağzının arasına sokarak, şu adamın kafası olsun mesela. Bak hop değişkenle araya girdim. Harika. Peki benim elimi yalamaya başlarsa hemen çekme. Saymaya başla. Dördüncü saniyede çek. Hop köpek köpek desin ki aa baskılayacaktık, baskılayamadık. Saygımızı sunduk. Demek ki sorumluluk onda. Heh, bir de adamın üstüne vücut parçasını koyma durumu var. Hani bu adamın yerinde olsaydık da önce bir doğrulurduk. Köpek hala üstümüzdeyse ayağa kalkardık. Artık üstümüzde değilse tekrar otururduk. Sonra da yerden yukarıyı kullanan köpek arkadaşımı aşağı indirmek için gerekli cevabı verirdik. Çağrı o cevap ne diye soracak olursanız YouTube'da videosu sanırım var. Halka açık ücretsiz bir videosu var. Kitapta detayı var ama bu yayın için çok fazla bilgi olacak arkadaşlar. Belki başka bir yayında tekrar üzerine değiniriz. Evet, yayınımızın sonuna geldik. Hoşça kalın.